Mutfağın matematiğinden merhabalar herkese. Çok güzel bir tarifle geldim. Yine karşınızdayım. Ee, ne yapacağız? Çok güzel bir brownie yapacağız arkadaşlar. Islak kek değil. Bunun altını çiziyorum. Brownie yapacağız. Ee, bütün detaylarını vereceğim sizlere. Ee, ne yapacağım? Öncelikle şöyle malzemelerimi bir söyleyeyim. Bir su bardağından az unum var. Yarım çay bardağından az iki yemek kaşığı, çok dolu dolu olmayacak, Ee, kakaom var. Bir fiske tuzum var. Bir çay kaşığı diyebilirsiniz. Yaklaşık değil yüz yirmi beş gram diyebiliriz. yüz yirmi beş gram kadar tereyağım var. Çok azını margarin kullandım. Ee, bir paket vanilyam var. üç tane yumurtam. Şöyle bir buçuk su bardağından az. İsterseniz bir buçuk koyabilirsiniz ama çok şekerli olsun istemiyorum. O yüzden biraz azalttım. Çikolata da koyacağız çünkü. Böyle bu şekilde şekerim var. Ee, ve olmazsa olmazı iki yüz elli gram yaklaşık, siz isterseniz bir tık daha arttırabilirsiniz, belki daha ıslak ıslak bir brownie'niz olur. iki yüz elli gram, bir kısmı bitter bir kısmı sütlü çikolatam var. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Bitter daha güzel oluyor ama biraz acımsı bir tat oluşturabiliyor. Dolayısıyla ben hepsini bitter kullanmadım. Sütlü de kullandım. Onu da belirtmek isterim. Şimdi öncelikle yapacağım şey, ben üç yumurtamı ve şekerimi normal kek kıvamında çırpıp geliyorum. Evet, güzelce çırptım şekerimle yumurtamı. Şöyle söndürmeden alıyorum. Evet, şöyle döktüm. Ee, şimdi tereyağımla, erimiş tereyağım ile çikolatamı birleştiriyorum güzelce. Bunları nasıl erittim? Benmari usulü erittim. Ee, kaynar suyun üzerine koydum. Kısık ateşte suyum kaynarken bunlar da o ısıda güzelce eridiler. İkisini ayrı ayrı erittim. İkisi de oda sıcaklığına gelince bir araya getirip buluşturuyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Evet, şöyle güzelce karıştırdığımda şöyle müthiş bir kıvam elde ediyorum. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi bunu güzelce yumurta şeker olan harcıma, e, ekliyorum. Yavaşça, söndürmeden köpüğümüzü. Evet, güzelce karıştıralım söndürmeden.
Evet, şöyle güzelce karıştırdım. Çok da aman aman karıştırmıyorum ki e, köpüğüm sönmesin. Şöyle bir su bardağından uzunum var demiştim. Onu aldım eleğime. Şöyle yarım çay bardağından az kakaom vardı, onu aldım. Şöyle çok az tuzum vardı. Bir çay kaşığı diyebilirsiniz. Tuzumu aldım. Ve yine vanilyamı ekleyeceğim. Bu arada e, şunu söyleyeyim. Kabartma tozu kullanmıyoruz. Onu belirteyim, aklınızda soru işareti kalmasın. Şöyle güzelce eleyelim. Hiç topaklanma olsun istemiyorum. Ne kadar şey yapsanız da içerisinde topaklanma oluşabiliyor. Hemen bunu hallettik. Şimdi tekrar şu şekilde alttan üste doğru güzelce karıştırmaya devam edelim. Evet, şöyle güzel toparlandı, görüyorsunuz kıvamı. Şöyle göstereyim. Tek kelimeyle harika oldu. Şimdi bunun tepsiye dökülme aşaması da önemli aslında. Çünkü çift yağlı kağıt kullanacağız, almamız kolay olsun diye. E, çünkü ta-, yapışma riski var. Biraz daha kekten cıvık oluyor biliyorsunuz. Şimdi yağlı kağıt moduna geçebiliriz. Evet, şimdi e, bildiğiniz en tipik e, kare borcamı aldım. En altını ıslattım yağlı kağıdım kolay yapışsın diye. E, bir yağlı kağıdımı serdim. Daha sonra araya çok az yağ sürdüm. Üzerine ikinci yağlı kağıdımı koydum. E, şuraya çok az daha böyle yağ gezdirmek istiyorum. Çok az. İşimizi garantiye alalım diye. Çok az olması yeterli. Şimdi e, hazırladığım harcı güzelce döküyorum. Siz dilerseniz başka ebatta borcam da kullanabilirsiniz. Brownie'nizin kalınlığını nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Evet, güzellik. Muhteşem görünüyor gerçekten. Umarım e, fırından çıktıktan sonra da güzel olacak. Şöyle güzelce koyalım.
Evet, şöyle güzelce yaydım tepsime. Fırınımı e, yaklaşık iki yüz derecede ısıtıyorum. Isıttıktan sonra onu yüz seksen dereceye alacağım. E, maksimum yirmi beş dakika, daha fazla olmaz. Hatta yirmi dakika ideal ama içinize sinmezse pişti pişmedi. E, yirmi beş dakikada e, pişmesi gerekiyor. yirmi beş dakika sonra işlemimiz tamam. İsterseniz üzerine farklı, içerisine farklı ceviz, fıstık ya da fındık koyabilirsiniz. Şimdi ben biraz Antep fıstığı şöyle ikiye ayırıp şöyle aralara koyacağım ama içerisine batıracak şekilde. Daha sonra güzelce fırına vereceğiz. Evet, brownie'miz fırından çıktı. Şöyle görüyorsunuz üst dokusunu. Siz de fırından çıkar çıkmaz biraz şöyle kenarlardan bastırdığınızda o dokuyu elde etmeniz daha kolay olacaktır. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Üst katmanı harika görünüyor. Şu an çok sıcak. Ee, kesemiyorum ama birazdan keseceğiz. Birlikte incelemesini de yapacağız. Evet, şöyle görüyorsunuz. Güzelce keselim. Özellikle iç dokusunu göstermek istiyorum size çünkü. Daha sıcak, aslında biraz beklemeliydim ama gün ışığında çok sıcak. Evet, şöyle göstereyim. Görüyorsunuz altı pişti, üstü pişti. Tam o brownie dokusunu elde etmiş olduk. Şu üst dokusu gerçekten harika oldu. E, mutlaka denemelisiniz, tavsiye ediyorum. İçerisine dediğim gibi biraz Antep fıstığı da yerleştirdim. Şöyle arada ağza gelsin istiyorum. Şu şekilde. Evet. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. E, tarifimin e, malzemelerini yine detaylarıyla e, açıklama kısmına da ekleyeceğim. Instagram'dan da e, mutfagin alt tire matematigi sayfasından takip ederseniz, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz mutlu olurum. Herkese hayırlı günler diliyorum.